PS5 oyunu getirdim.
PS5 oyunu satacaksın.
Evet.
Güzel oyunlar. Eyvah. Eyvah. <laughs> Satış fiyatın belli mi?
Aslında aklımda bir fiyat yok.
Sahibinden Letgo'dan satmayı denemediniz herhalde.
Aslında koydum. Ben size satmayı tercih ediyorum.
Kaça koydunuz?
Hepsini 2300'e koymuştum.
2300 ve satılmadı mı?
Yok, satılmadı.
İnsanlar fakirleşmiş.
Allah Allah, çok enteresan.
Evet.
2300 tamam. Bana kaç satacaksınız?
Benim aklımdaki fiyat 1000 lira olarak düşündüm ama üçüne.
Üçüne 1000 lira.
Daha fazla vermek isterseniz olur. Ben kabul
Oyunlara arkadaşlara göstereyim. Ben teklifimi sonra yapacağım.
Tabii.
Tamam, ben bu arada 1500 yapacağım bunlara. 1500 okeydir benim için. Ama 1000'e yani
<laughs> Olmaz değil mi? Ben pazar
2, 4, 6, pardon. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 bir çıkartamamışız.
1000 olacak.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
Teşekkür ederim.
Hazır gelmişken PlayStation'da mısın?
Teşekkür benden dostlar.
Yok, PlayStation 5 var.
PlayStation var mı?
Kullanıyorum.
Ha, onu satmayacak artık, satmayın. Pro alacak mısınız?
Evet. Pro şu an düşünmüyorum Pro'yu. GTA 6 ne gösterir PS5'te onu bilmediğim için tam.
Süper. Bu da benden.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim dostlar, sıkıntı yok. Hem anı oldu hem alışveriş yapmış oldum hem de ben altta kalmamış oldum böylece.
Evet, evet. Evet.
Daha keyifli oldu.
Estağfurullah.
Eyvallah.